De yine destek vermeye devam edeceklerini beyan ettikleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ben sözü genel müdürümüze bırakmak isterim. Kendileri bulundukları durumla ve süreçle alakalı bilgilendirmeleri yapsınlar. Sonrasında bize soru sormak, bize sormak istediğiniz sorular varsa onları da cevaplandıralım.
Evet. Ee, Sayın Başkanım, böyle bir e, ortamı bize sunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bugün burada güzel Bursa'mızın güzide takımı Bursaspor'umuza yeni sezonda verdiğimiz sponsorluk desteğini duyurmak üzere bir araya geldik. Mutlulukla söylemek isterim ki Bursa'da doğan ve büyüyen Aroma, Bursa'mızın gururu Bursaspor'a iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda da sponsor oldu. Geçmişten bugüne ve gelecekte de sponsorluk desteğimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Bu güzel işbirliğinin sevincini bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Aroma olarak elli dört yıldır meyve suyu sektörüne hizmet ediyor, yenilikçi ve doğal ürünlerimizi Türkiye'nin her yerine ve ülke sınırları ötesine taşıyoruz. Bursaspor'un da Türk futbolundaki vazgeçilmez yerini yakından takip ediyor, uzun yıllardır kentimizin gurur kaynağı timsahlara desteğimizi sürdürüyoruz. Bundan sonra da Türk sporunun ve Bursaspor'umuzun yanında olmaya, destek vermeye devam edeceğiz. Bu anlaşmanın Bursaspor camiasına ve Türk sporuna hayırlı olmasını diliyoruz. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, ben de Sefer Bey'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Bizlere sağlamış oldukları imkanlar için teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de yine desteklerini beklediğimizi ifade ettik. Kendileri de bu konuda çok pozitif geri dönüşler yaptılar. İnşallah daha ilerleyen zamanda onlarla da alakalı paylaşımlarımız farklı zamanlarda olur diye temenni ediyorum. Evet arkadaşlar, soru sormak istediğiniz hususlar varsa onlarla alakalı cevaplandıralım. Buyurun lütfen.
Başkanım, e, Bursaspor Kulübü'nün bu anlaşmadan kasasına koyduğu miktar nedir? Anlaşma kaç yıllıktır?
Anlaşma iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunu kapsıyor. yüz yirmi beş bin lira artı K D V'lik bir anlaşmamız var.
Başkanım, biliyorsunuz ki önümüzde Amedspor maçı var.
Buyurun.
Ee, yayın konusunda da problemler var. Bununla alakalı bir gelişme var mıdır acaba? Bursaspor Amed maçı canlı olarak yayınlanacak mı bir kanalda?
Evet, şöyle ki e, bu süreçle alakalı biliyorsunuz, yani yaklaşık on beş gündür gündemimizde olan bir konu. Sizler de zaten kamuoyundan konuyu takip ediyorsunuz. Bizim de farklı birçok hususta irtibatlarımız oldu. Hem e, ev sahibi takımla alakalı kurmuş olduğumuz irtibatlar, hem ben bireysel olarak kulüp başkanıyla görüştüm, yönetici arkadaşlarımızdan irtibat kuranlar oldu. E, karşılıklı şu anda e, belli bir seviyeye geldiğimizi düşünüyoruz. E, bu süre zarfında tabii ki bize e, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi Bey'in de desteklerini hissettik.
Ziyadesiyle ikinci başkanımız, İcra Kurulu Başkanımız İbrahim Burkan Bey'in de bu konuda destekleri oldu. İnşallah T R T, T R T Kürdi'de maç yayını gerçekleşecek. Ee, bizim bu konuda e, tüm girişimlerimizi tamamladığımızı düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa inşallah T R T Kürdi maçı verecek.
Öncelikle iki tarafa da hayırlı olsun anlaşma. Bursaspor'un marka değerini kaybetmemesi gerçekten içimize umut serpiyor. Bu yayınla alakalı aslında biz de bir görüşme yaptık başkanım. Fakat karşı taraf T R T'ye de vermeyeceklerini söylemişlerdi. Bu yeni bir gelişme sanırım.
Tabii tabii yeni bir gelişmeyi paylaşıyorum sizlerle. Yani şöyle söyleyebilirim. Esasen e, yani Ticaret Sanayi Odası Başkanımız, e, Diyarbakır Ticaret Sanayi Odası Başkanı, işte oradaki Vali Bey, e, Emniyet Genel Müdürlüğü hepsiyle e, peşi sıra trafiklerimiz oldu. E, Diyarbakır Ticaret Sanayi Odası Başkanı Mehmet Kaya Bey de yani otellerimizin ayarlanmasından oradaki ulaşım durumumuz, işte atıyorum bu yayın işinin belli bir seviyeye gelmesi noktasında hepsinin e, desteklerini görmüş ve hissetmiş olduk. İnşallah pozitif bir sonuç olacak. Yani şu anda bizim açımızdan e, yani süreç nihayete ermiş gibi diye değerlendirebiliriz. E, bize olumlu geri dönüş geldi. E, bir aksilik olmaz diye tahmin ediyorum.
Peki başkanım, bir aksilik oldu. Takım otobüsüne giderken saldırdılar. Ee, biz maça çıkmayı düşünüyor muyuz o zaman?
Cemal abi şöyle,
Geçen senelerde bu olayları çok
evet bunlar yani tabii aradan çok zaman geçti. Bu dönemle şu anda karşılaştırdığımız zaman aralığı çok geniş. E, tabii belli sıkıntılar yaşanmış olabilir. Ama en nihayetinde biz bir futbol maçı oynamaya gidiyoruz oraya. Ya biliyorsunuz hani futbolun içerisinde bazen bu tip e, rekabet ortamları olabiliyor. Bu sadece e, Bursa ve Diyarbakır arasındaki bir mevzu değil. Birçok rekabet eden futbol takımı arasında süregelen şeyler. Yani ben e, bunların çok geride kaldığını, artık yeni bir sayfanın açıldığını, hem Bursaspor'un şu anki gelmiş olduğu nokta ya da işte e, şöyle de bir değerlendirme de yapabiliriz. Sanki burada başkaca bir algı varmış ya da başkaca bir sıkıntı varmış, Bursa'dan e, o tarafa bakış açısında bir sıkıntı varmış gibi söylemler oluyor. Bunlar böyle yani nifak tohumları gibi değerlendirme yapabilirsiniz. Esasen böyle bir durum kesinlikle söz konusu değil. Ya biliyorsunuz burası çok kozmopolitik bir şehir. Her yöreden, her bölgeden insanlar var. E, biz burada hepsiyle beraber nefes alıp veriyoruz bulunduğumuz şehirde. Hepsinin içerisinde muhakkak Bursasporlular da var. Bizim öyle yani e, Doğu kökenlilerle alakalı şöyle bir sorun varmış ya da işte bu Batman maçından sonraki servis edilen süreçteki gibi yani art niyetli yaklaşımlarımızın olup yani Bursaspor yönetiminin böyle şeylere sebebiyet verdiğiyle alakalı yapılan beyanatların hiçbirinin aslı astarı yoktur. Böyle bir durum da kesinlikle söz konusu değildir. Yani kendilerine işte bizim maçımızda yani protokolde herhalde yirmi yirmi beş kişiye yakın yer verdik. İki tane kendilerine loca açtık.
E, deplasman tarafına gelen taraftarların tamamı tribünde yerini aldı. Sadece yaşanan sorun işte on on iki kişinin son dakikada gelmesi, onlara da biletle alakalı irtibatın biraz geç olması. Başkaca herhangi bir sorun yok. Buradan sanki onların statta yerlerini almasına engel oluyormuşuz ya da başkaca niyetlerle bu işlere kalkışıyormuşuz ya da tevessül ediyormuşuz gibi farklı beyanlar oldu. Bunların hiçbirinin gerçeklikle yakından uzaktan alakası yok. Yani onu çok net ifade edebilirim. En nihayetinde dediğim gibi bir futbol maçı yapacağız. otuz sekiz haftalık bir maraton var. Yani burada otuz sekiz tane maçtan bir tanesini oynayacağız. Ya burada bunun üzerine ekstra durumları inşa etmenin hiçbir manasının olmadığı kanaatindeyim. Hatta şunu da söyleyebilirim. Yani buradan e, çıkacağımız kafilede işte Bursa Diyarbakırlılar Dernek Başkanımız falan vesaire onların hepsi de bizlerle beraber gelecekler. Bizim şu anda böyle bir ek, e, olumsuz bir gündemimiz olmadığını beyan etmek isterim. Hayırlısıyla maçımızı oynayıp inşallah üç puanımızı alıp e, Bursa'ya, evimize geri döneceğiz.
Başkanım, Bursalı bürokratlardan, milletvekillerinden karşılaşmaya gelmek için sizden talepte bulunan isim oldu mu hiç?
Ya şöyle, orada bireysel e, girişimler var diye biliyorum ama benim nazarımda yani şu anda nihayete ermiş ya da netleşmiş bir durum söz konusu değil. Ya burada da bakın daha önceki süreçlerde de bazı yanlış anlaşılmalar oldu. Yani biz burada yani yalnızlıktan ya da işte farklı süreçlerle alakalı e, sahip çıkılmama vesaire gibi algılar ya da işte Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımızın süreciyle, sürece koyduğu katkılarla alakalı farklı ortama ve de e, alanlara çekilmeye çalışılan konular cereyan etti. Ya ben şunu ifade etmek isterim. Biz herkes karınca kararınca bu sürecin arkasında durmaya gayret ediyor. Yani buna Bursa bürokrasisi de dahil kesinlikle. Aksi düşünülemez zaten. Buradaki mesele önümüzdeki bu büyük sorunları aşmak için bu desteğin daha da artmasıyla alakalı bir hezeyandır. Başkaca bir şey değildir. Çünkü Bursaspor'un şu anda içinde bulunduğu büyük bir çıkmaz var. Büyükşehir Belediye Başkanımız bu konuyla alakalı elinden gelen tüm gayreti göstermeye çalışıyor. Ama sadece bu Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ortaya koyacağı gayretle ya da bu sürece koymuş olduğu katkıyla nihayete erdireceğimiz, bu sonuçta bu sürecin içerisinden Bursaspor'u çıkaracağımız bir atmosferin oluşma ihtimali söz konusu değil. Burada bir şehir kenetlenmesine ihtiyacımız var. Bizim ifade etmeye çalıştığımız, dilimizi döndürünce aktarmaya çalıştığımız hususlar bunlardır. Sizlerin de bu konuda bize desteklerinizi bekliyoruz. Yani bu kıvılcımın bir şekilde yanması lazım şehirde. Bu mevcut şu anki oluşmuş olan atmosferin kat ve kat fazlası lazım bize. Ki inşallah Bursaspor bu sıkıntılı günlerden bir an önce kurtulsun ve arzuladığı, özlemlediği noktaya erişsin.
Başka soru yoksa fotoğrafa geçeriz, konuyu bitiririz.
Peki, teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kafile programını soracaklarsa sen söyle başkanım. Ne zaman gideceğiz, ne zaman geleceğiz, öyle bir şey gerek var mı? Soruyorlar.
Ne abi?
Kafile programı ne zaman gidecek takım, ne zaman gelecek Diyarbakır.
Yani kafile programıyla alakalı bir sorun var? Onu bilmiyorum ama. Ha?
Merak ediyorlar.
Yani başkanım, eee,
Yok hayır, o merak edilen bir hususa şöyle söyleyebiliriz. Ee, yarın e, saat on üç sıfır beş olması lazım. Saat on üç sıfır beşte İstanbul Havalimanı'ndan uçuyoruz. İnşallah pazar günü akşam yirmi iki on beşte de Diyarbakır Havalimanı'ndan tekrardan geri döneceğiz. Ee, yani bu konuyla alakalı e, sizlere aktarmak istediğim bu olabilir. Yani bilmiyorum. Bunun tereddütü mü var?
yayın devam ediyor mu?
Nedir konu yani? Ben tam anlamadım ama. Hı?
Yayından sonra konuşabiliriz başkanım bununla alakalı.
Evet, yayın biterse anlatırım.
Canlılardan sonra.
Canlılardan sonra. Tamam arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Sefer Bey'e tekrardan teşekkür ediyoruz. E, desteklerinden dolayı. Sağ olsunlar.